Dikkat et! Tüm yapay zeka siteleri masum değil. Sen takip et, ben de hemen anlatıyorum. Sosyal medyada sürekli reklamları yapılan tek tıkla video üretme uygulamaları masum değil. 27 Mayıs 2025 tarihinde Mandiant yapay zeka uygulamalarını kötü niyetli kullanan bir grubu duyurdu. Bu grup Facebook, LinkedIn ya da Instagram üzerinden binlerce reklam vererek Luma, Kling ya da Veo 3 gibi sitelerin isimlerini kullanarak binlerce siteyle dolandırıcılık aktiviteleri gerçekleştirdiğini ortaya koydu. Peki bu süreç nasıl işliyor? Reklamda ücretsiz olarak belirtilen sayfaya kullanıcı giriyor. Prompt yazıyor ama ne yazarsa yazsın zip içerisinde hazır bir dosya indiriliyor. Zip içerisinde text'te yazdığı dosya olduğunu düşünen kullanıcı zip'i açıyor ama içerisinden çıkan zararlı yazılım kart bilgilerini ve şifrelerini ele geçiriyor. Kimi verileri Telegram aracılığıyla dışarı sızdırıyor. Bu durum 2024 yılından beri aktif. Araştırmacılar tek tek reklam kütüphanelerini inceleyerek 2.3 milyondan fazla erişim olduğunu kanıtladı. Bu veri 2.3 milyonun üzerinde kurban olduğunu ortaya koyuyor. Peki bu durumu nasıl ayırt edebiliriz? Birinci adım alan adı kontrolünden geçiyor. İkinci adımda ise gerçek yapay zeka web siteleri kodek, kurulum, zip gibi şeylerle uğraşmaz. Bu tarz durumlarla karşılaşırsanız indirilen dosyaları sakın açmayın. Üçüncü durum ise text to video tarzı siteler sana anında çıktı vermez. Bir süre bekletir, ondan sonra çıktını verir. Prompt yazdıktan sonra hemen dosya indirmen isteniyorsa bu bir şüpheli durumdur. Bu dosyayı indirme, indirsen de açma. Oldu da bu oltalara takıldık, o zaman ne yapmamız gerekiyor? Hemen farklı bir cihazda tüm oturumlarının, tüm hesaplarının şifrelerini değiştir. Tüm hesaplarda çift faktörlü doğrulamaya geç. Ek olarak banka hesaplarının da şifresini değiştir ve bir süre alışılmadık oturumları kontrol et. Kısacası son yıllarda yapay zeka hayatımızın tam ortasına girdi. Bize çok fazla kolaylık sağlıyor ama ücretsiz algısıyla bizleri dolandırıp oltalamaya çalışan insanlar için de çok büyük bir fırsat haline geldi. Bu tarz reklamları görürsen ilk önce alan adını kontrol et, sonrasında indirme isteyen her şeye hayır de ve temkinli ol.